Merhaba Mustafa abi.
Metin abicim hoş geldin.
Hoş bulduk abi, nasılsın?
Ne abi sen ne yapıyorsun?
Maşallah abi ya. İyiyim iyiyim, bir yaramazlık yok valla.
Yaramazlık yok zaten Metin abi ya. Sen ne yapıyorsun abi?
İşte geldim, buradayım abi. <laughs>
Metin abi biz hep buradayız abi.
Biz hep buradayız.
Yani biz tekiyi bekliyoruz.
Ben elimi boşalttım abi. Sattım, hepsini sattım.
Yok.
Bitti.
Yapma be Metin abi.
Tabi tabi çıktım abi ya. Olmaz abi ya.
Metin abi şaşır.
Yememi bekliyorlar ama öyle bir şey yok abicim, tamam mı? <laughs> Sat tuşu yok. Herkes onu bekliyor, tamam mı?
Metin abi valla sat tuşunu bundan sonra çıkarttım hayatımdan.
Ya. Adamlar da bekliyor abi. Çıkarttın değil mi?
Bak.
Ama yüzde bir milyon abi. Yüzde bir milyon diyorum sana bak.
Bak sana yemin ediyorum.
Denedik, denedik, öyle denedik, böyle denedik.
Abi ne sattıysak gitti ya.
Bu kadar basit.
Ne sattıysak gitti Metin abi ya. Tamam aldıklarımız da gitti ama onun kadar gitmedi.
Abi kar realizasyonu yapıyorsun. Ulan hisse yine gidiyor.
Gidiyor.
Yapmıyorsun, yapmıyorsun. Hafta yerinde duruyor, duruyor, diyorsun keşke yapsaydım. Diyorsun ki dur bir dahaki sefer yapacağım. Yapıyorsun ve yine gidiyor abi. Hep aynı şey olur mu ya?
Yok yok Metin abi vallahi kendime söz verdim. Vallahi satmayacağım bundan sonra.
Ama bak şimdi zaten söylüyorum bak. Sen zaten şu anda avcı toplayıcı pozisyondasın abi, anladın mı? Avlayıp toplayacaksın abi sen.
Metin abi sen şimdi çıksın istiyorsun. Ben de düşsün istiyorum.
Doğru.
Çünkü sen toplamışım.
Ben topladım.
Almışsın.
Ben avlandım ve topladım da abi olmuyor, olmuyor. Olmuyor. Bekliyorum şu anda.
Abi sen bekliyorsun çıksın diye biz bekliyoruz.
Herhalde daha avlanacak çok av var abi. Biz avlandığımızı zannediyoruz da olmuyor, olmuyor. <laughs> Maymun hesabı.
Ama Metin abi güzel silkeliyorlar değil mi abi?
Of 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 of. Of. Ne diyorum sana? Bak ne diyorum sana? Kimse dayanamıyor abi. Ya Mustafa pazartesi gün çıktı. Yüzümüz güldü. Dedim ki yani haberler de iyi geldi. Yok şu yok bu. Ya dedim tamam artık bir çıkış başlayacak dedim ya. Yani olacak, olacak, olacak. Evet hakikaten de olacak.
Olacak abi, yüzde yüz olacak.
Salı geldi. Küt. Akşamüstü açıyor abi yüksek. Akşamleyin veriyorlar. Açıyor yüksek, akşam veriyorlar. Akşam tam veriyorlar. Öğleden sonra tam veriyorlar. Akşamüstü tekrar hop eski yerlere ama hisseler sürünüyor. Endeks çıkıyor, hisseler sürünüyor.
Metin abi istedikleri kadar oynasınlar, biz buradayız abi. Bizim de zamanımız çok abi.
İşte diyorum ya. Ben biraz yapmışım. Sen topluyorsun. Sen toplamaya devam ediyorsun ve toplamaya devam eden bir sürü insan var.
Ben
Herkes isyanlar da ben o isyanları anlayamıyorum abi. Böyle de battık bittik. Ya ne zamandan beri borsası, borsadasın? beş altı aydır, bir yıldır borsadayım. Mahvoldum bittim. Zaten anlattık bunun şeyini anlattık abi.
vallahi Metin abi esas isteyen çok olan varsa benim gördüğüm kadarıyla sensin ama vallahi sende hiçbir şey yok Metin abi.
Ben olacağını biliyorum ama Mustafa abi ya. Ben yaşadım.
Bak
Ben bu filmi izledim. Çok izledim diye söylüyorum sana.
yani senin portföyünü ben bildiğim için, nereden nereye geldiğini bildiğim için yani isteyen çok olan varsa bir sensin.
Evet.
Ama sen et, etmiyorsun abi.
Ben o zaman da anlattım sana. Bak dedim bunlar bunlar olacak. Onlar onlar oldu. Ama bu kadar geri geleceğini ben tahmin edemedim abi. Bu kadar geri geleceğini tahmin edemedim. Ama şimdi ne olacağını biliyorum. Yine olacağını biliyorum.
Vallahi Metin abi yani seni tebrik ederim.
Teşekkür ederim abi. Esas ben seni tebrik ederim vallahi. Maşallah. Ya ne diyor? Kayaları oyan diyor. Dalganın şiddeti değil diyor.
Evet, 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 evet. Evet, doğru, doğru, doğru.
Sürekliliği diyor abi. Sen ne yapıyorsun? Sürekli ekliyorsun. Dün de hatta bir muhabbet oldu. iki milyon param var. iki milyonla bugün tamamıyla alım yapmak istersin yoksa iki milyonla iki yıl içinde mi alım yapmak istersin diye bir soru sordum sana abi.
Ben ikincisini söyleyeyim sana abi.
iki yıl içinde yavaş yavaş almak isterim kardeşim. Bir anda almak istemem. Evet dibin dibi de olsa fark etmiyor, anladın mı? Bu yarın bir kriz olma, olacağı anlamına gelmiyor bu. Yarın bir kriz oldu, hisseler tekrar geri geldi. Sen böylece on liralık hisseyi on liradan da alacaksın, yüz liradan da alacaksın abi. Ama ortalama yaptığın zaman inanılmaz kârdasın.
Vallahi Metin abi düşmüşmüş, çıkmışmış hiç bakmıyorum vallahi.
Biliyorum abi, biliyorum, biliyorum.
Sabahtan saat ona beş kala abi tak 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 tak.
Yapıştırın.
Hemen.
Yapıştırıyorum. Gördüm işte, bugün de gösterdin abi ya. Tak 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 tak.
Alıyorum abi.
Tak tak tak. Yani şey de, şey ne zannedecekler biliyor musun? Bu adam her şirketten herhalde onar tane, yirmişer tane falan filan alıyor zannedecekler, tamam mı? Değil be kardeşim. Birer tane, birer tane.
Birer tane alıyorum abicim.
Birer tane, inanamıyorsun yani. Diyorsun ki birer taneyle olur mu? Vallahi gayet güzel olur. Bakıyorum iki yüz elli tane olmuş abi. iki yüz elli hisse olmuş.
Evet, evet.
Hepsi birer taneyle olmadı. Ama iki tane aldım, üç tane aldım, beş tane aldım.
Evet, evet, evet.
Ama iki yüz elli tane hisse olmuş abi.
Doğru. Doğru, doğru.
Şirketin bir tanesinden bahsediyoruz biz.
Lot. iki yüz elli lot.
Diğerinde otuz tane olmuş, diğerinde yirmi tane olmuş.
Evet, evet.
Ama dün sıfırdı be kardeşim. Dün sıfırdı.
Evet.
Biriktire biriktire oluyor.
Ya Metin abi bizim gibi Allah hani gerçekten izleyenler adamlar alalım diye bakıyorlar ya. Herkesten bizi izleyenler ben yorumlara bakıyorum, hatta bir abi yazmış.
Kesinlikle.
Ya haftada birer bin, haftada bin liralık alın demiş. Ne olduğunu görün demiş daha sonra demiş.
Doğru.
Tebrik ediyorum yani. O abi bir tane yorum yazmış en son.
Bu olayı, bu olayı bak çok geriye gitmeyeceğim abi. on sene demeyeceğim sana. beş yıl önce şu şekilde birer lot biriktirdiğini düşünsene abi.
Ya Metin inanılmaz yerlere gelirsin ya.
Birer lottan bahsediyorum bak. Aynı bu, aynı bu alımları yaparken birer lot, her gün birer lot aldığını düşünsene abi.
Tabii ya.
beş yıldan bahsediyorum sana. on yıl geriye gittiğimizi düşün. Hayal edemezsin ki. Bak hayal edemezsin diyorum sana.
Ya Metin abi hayatımızı kurtarırız ya.
Kurtarırız. Ama böyle de hayatımıza bir heyecan geldi abi.
Vallahi kurtarırız. Çok heyecan geldi ya.
Çok heyecan geldi. En önemlisi de o zaten.
Vallahi bakıyorum düşmüşmüş çıkmışmış üzülmüyorum yani.
Zevk alıyorsun, zevk alıyorsun. Yani ben, ben kendi adıma söylüyorum.
Çünkü çık Metin abi çıksa da satmıyorsun, düşse de satmıyorsun.
Bilmiyorum sen de aynı şey oluyor mu? Satmıyorsun. İşte olay bu abi ya.
Ama yine söylüyorum yani aa, şimdi burada kesinlikle küçük yatırımcıya hitap ettiğimiz için konuşuyorum, tamam mı?
Tabii abi.
Zaten şöyle söyleyeyim, belli bir paranın üzerindekiler zaten ne yapacağını biliyordur abi, bak ne yapacağını biliyordur.
Ya Metin abi.
Çok parası var adam koymuş, hisse yapmış yüzde yüz, bu adam için yeterli olur abi.
Yani senin için değil de ben küçük yatırımcıyım abi.
Yeterli olur.
Yani senin için değil. Ben ama biz toplayacağız.
Ya senin için değil, benim için değil, değil Mustafa abi, yani söylüyorum sana. Belli bir paranın üzerindekiler zaten burada sabaha kadar anlatsan da adam zaten olayı çözmüş, tamam mı? Ne yapacağını biliyor. Ne yapacağını biliyor.
Aynen, aynen.
Biz burada küçük yatırımcıdan bahsediyoruz. Diyoruz ki kardeşim topla topla. Gitmiş çok düşmüşmüş. Ulan ne kadar güzel bir şey çok düşmesi. Çok alabiliyorsun.
Çok güzel. Çok güzel Metin abi.
on liralık hisseyi yirmi liralık hisseyi alabiliyorsun. iki yüz lira olduğu zaman sen bu hisseyi nasıl alacağını soruyorum sana.
Ya Metin abi önemli olan lot sayısı yani çoğaltmak abi.
Alamayacaksın ki. Lot sayısını çoğaltmak, çoğaltmak. Bakıyorum temettü, temettü veren şirketlere bakıyorum. Tam yıl sonuna kadar temettü verecek şirketlere baktım. Akşam bir haber vardı. Abi en az otuz kırk şirket temettü verecek abi. Düşün bak. En az otuz kırk şirketten temettü alacağım abi. İnanılmaz bir şey. Bazı şirketlerden iki kere temettü alacağım.
Çok.
Bazılarından bayağı bir ikişer tane alacağım.
Evet evet evet.
Aa, aldığımız rakamlar kaç mı? sıfır, kırk kuruş, on beş kuruş, yirmi kuruş fark etmiyor abicim. Bu bir iki bir iki bir iki çığ etkisi yapıyor.
Ya vallahi Metin abi bana da bak mesela temettüler geliyor. Hemen anda yapıştırıyorum vallahi.
Yapıştırıyorum.
Hiç. Ne geldi? Hemen.
Etkisini iki üç sene sonra göreceksin ama bak.
Tabii Metin abi. Ya Metin abi çünkü daha önce olmuş gene olacak abi.
Hep aynı şey. Döngü aynı abi. Döngü aynı. Bu defa uzun sürdü.
Olmuş yani.
Bak döngü aynı, bu defa uzun sürdü.
Olsun abi.
Neden? Onun da nedeni zaten çok basit. Çok fazla yatırım çektiler abi buraya.
Evet abi.
Çok fazla yatırım çektiler.
Ya işte ben diyorum Metin abi satmayalım abi. Yani bu satmazsak ileride yatırımcı oluruz yani abi.
Olursun. Ya diyorum ya, yani bazen insanın morali bozuluyor. İster istemez bozuluyor. Yani çıkıyor oradan birisi başka bir şey söylüyor. Diyor ki endeks diyor burası çok iyi diyor. Endeks diyor beş bine gelecek diyor. Oradan diyor ki yüz dolara gelecek diyor. Siz ne yapıyorsunuz böyle çıkar mı diyor işte şundan bundan bundan dolayı. Ya kardeşim bunu bilemezsin. Bak kimse bilemez bunu. Yarın savaş olur bunu bilemeyiz. Yarın bilmem ne kriz olur bunu bilemeyiz ama yarın uçarız bunu da bilemeyiz.
Ya,
Hep olumsuz, hep olumsuz, hep olumsuz olmaz.
ya dedik ya mesela olumsuz insanları hayatımızdan çıkartalım.
Kesinlikle abicim ya. Yani ben seni bugün bugün gördüm, inanılmaz pozitif görüyorum.
Yani
Nasıl? Ne diyorsun? Tamam diyorsun kardeşim, ben bu işi çözdüm diyorsun. Doğru mu?
çözdüm vallahi çözdüm.
Abi en kötü zamandan söylüyorsun sen bunu. O kadar kötü zamandayız ki yani borsanın dibindeyiz ve diyorsun ki ya heyecanlısın diyorsun ki tamam ya tamam tamam bugün bugün milattır yani bugün milattır bu olay.
Çözdüm abi ya. Ya Metin abi vallahi şu kadar şu kadar bir şüphem yok ya.
Biliyorum biliyorum.
Metin abi. Yani Metin abi aldığımız şirketler ama sağlam şirketler Metin abi.
O duygu çok önemli abi. Baştan işte baştan bunu söylüyorum abi. Sen şirkete ortak oluyorsun. Bu neden anlamak istemiyor insanlar ya.
Tabii abi tabii.
Orada da işte borsa oyundur, borsa kumardır, borsa. Ya değil be kardeşim, sen burada şirkete ortak oluyorsun diye söylüyorum sana.
Hayır ya Metin abi ne, ne bu kumarı ya.
Kumar
Kısa sürede kaybeden çıkıyor işte Mustafa abi, ama onu anlatmaya çalışıyorum. Mesela aa, biri vardı tamam mı? Biri vardı yani benim videoları falan izliyormuş. Şimdi nasıl olduğunu anlatmaya çalışıyorum tamam mı? Adam tamamını çıkmış abi. Adam yatırımcıydı, tamamını satmış Mustafa abi. Ne diyorsun? Tamamını satmış, bugün duydum.
hata değil mi Metin abi? Çok büyük hata.
Çok büyük hata abi.
Çok büyük.
Bu adam bahsettiğim kişi otuz beş yaşlarında abi. Ve bu adam diyordu ki yani inanılmaz güzel olacak, şöyle olacak, böyle olacak ve çıkmış, tamamını çıkmış.
Çok büyük hata. Hata yapmış Metin abi.
Ne oldu? Dayanamaz diye söyledim ama. Nasıl çıktı biliyor musun? Zararına çıktı abi. Bak zararına çıktı, çok kötü.
Şu an hep, şu an satan zarar eder ki.
Zararına çıktı işte. Ben de videonun başında ne dedim abi? Sattım tamamını çıktım dedim değil mi?
Metin abi onu ben...
<laughs> Herkes onu bekliyor abi. Yok yok yok, sat tuşu yok ki.
Yok vallahi yok.
Benim telefonda yok. Varsa bana göster. Şimdi çekimde de varsa göster abi. Yok, sat tuşu yok.
Yok yok abi yok yok.
Yok abi.
Ya Metin abi yani sen satmışsın gitmiş. Ben satmışım gitmiş. E şey ortada.
İlk videolarda, ilk video çektiğim videolarda söylüyorum işte Beşiktaş aldım diyorum. iki lira maliyet. Abi hisse altmış yetmiş liraları gördü. elli liraları gördü. altmış yetmiş demeyeyim de elli liraları gördü. kırk altı liraları gördü. Oradaki adam hesaplıyor, diyor ki orada dursaydın abi şu anda diyor bu kadar paran olurdu. Ekizi söylüyorum, diyor ki orada dursaydın şu kadar paran olurdu.
Evet.
Kardeşim keşke durabilseydim. Ben örneği verdim.
Durabilirsin evet.
Bera'dan beş bin sekiz aldım. iki bin on yedi yılında beş bin sekiz aldım. Eğer Bera'da dursaydım, o lotları hiç satmamış olsaydım, o bundan iki üç yıl önce hesaplıyorum dokuz milyon para oluyordu abi. dokuz milyon para oluyordu.
Sadece bir tane hisse.
Sattım abi, bir tane araba var sadece.
Evet evet.
Sadece bir tane araba var. O yüzden hisselere sahip çıkıp lotları çoğaltmamız gerekiyor abicim. Başka bir şey yok.
Tabii tabii Metin abi kesinlikle.
Ve göreceksiniz nasıl olduğunu göreceksiniz.
Ya olacak Metin abi vallahi yüzde yüz olacak abi ya. Yani olmayacağı için bir neden yok yani abi.
Kesinlikle. Sabır.
Abi sabır, psikoloji Metin abi.
Psikoloji esas işte sabır dedim. Şey psikoloji tamam mı?
Bir de ihtiyacımız olmayan bir paraya koymak lazım oraya.
En önemlisi de bu abicim ya. Yani en, en büyük hatayı burada yapıyoruz abi ya. Yarın bak şimdi yarın ne olacak biliyor musun? Yarın endeks dönecek tamam mı? Endeks dönecek. Herkes zararda ya. Bir çıkmaya başlayacak. Artıya geçecek adam. Bu defa böyle diyecek. Arabayı satayım koyayım tamam mı? Nasıl olsa gidiyor. Ya işte en büyük hata bu.
Evet abi evet evet.
O para aa, araba senin ihtiyacın tamam diyor ki arabayı satarım bir o kadar da para kenara koyarım. Öyle bir şey yok. Veya kredi çekeyim hem kredi öder hem bunu yaparım. Var daha yeni duydum daha. Bu muhabbeti daha yeni duydum Mustafa abi.
Nasıl Metin abi?
Adama kredi çıkmış. Kredi alıyor ki bu adam borsadan zarar etti. Çok sağlam zarar etti. Yine kredi çıkmış, çekmiş iki yüz bin lira kredi çıkmış, çekmiş iki yüz bini. Şimdi diyor ki bana üç tane hisse söyle diyor. Bu parayı dört yüz bin lira yapayım diyor Mustafa abi. Bir yıl içinde iki yüz bin lira krediyi, e tabi bunun faizi var.
Faizi var.
Diyor ki bunu diyor dört yüz bin lira yapmam lazım diyor.
Ya niye çektin krediyi? E diyor bastım tuşu veriyordu krediyi, aldım krediyi. yirmi gündür kredi duruyor elinde. Şimdi bunu borsaya yatıracak tekrar ve ne yapacağını da bilmiyor. Herkesten de bir şey duyuyor, tamam mı?
Evet, kafa karışık.
Ben bir şey söyleyemedim abi. Neden söyleyemedim? Nasıl düşüş olduğunu gördük değil mi burada?
Tabii tabii abi.
Ne dedik? Krediyle işlem yapmayın, borsa işlem yapmayın diye anlattık değil mi?
Kesinlikle Metin abi, kesinlikle.
Şimdi bu adama nasıl hisse söyleyeyim abi? Var.
Söyleyemez.
Dibin dibinde hisseler. Bütün hisseler dibin dibinde. Ben söylemedim. Birisi üç tane hisse söyledi, tamam mı? Biri otomotiv, birisi sanayi, birisi bilmem ne savunma söyledi galiba abi. üç tane dev şirket, tamam mı? Dedim ki sen bak, baş, ben başka bir hisse söyleyeceğim. Sen bu üç hisseden vazgeçeceksin. Dedi ki vazgeçmem. Dedi bu üç tane hisse acayip kafama yattı. Biri söylemişti. Abi dışarıya çıktım, gidiyorum. Bir saat sonra gidiyorum. Durdurdu. Dedi ki o hisse değil de öteki hisse daha iyiymiş, ben o hisseyi alacağım. Bak bir tanesini değiştirdi bile beş dakikada abi.
Evet abi.
Abi kulaktan dolma bilgilerle bu iş olmaz.
Olmaz abi, olmaz.
Olmaz. Sen zaten inanılmaz bir zarar etmişsin. Tekrar giriyorsun, tekrar deneyeceğim diyorsun. Ya bu çocuk oyuncağı değil ki abi ya.
Ondan sonra diyor borsa kumar.
Borsa kumar tabii ki.
Olur. Ona, sana göre kumar abi.
Tabii ki. Eğer sen oyun oynarsan borsayla, borsa sana tillahını oynar seninle.
Abi sana, sana göre kumar, bana göre değil.
Tillahını. Yatırım.
Sana herkesin bakış açısı değişiktir Metin abi.
Nasıl bakarsan da öyle, öyle de yansıyor sana.
E tabii. Allah Allah.
Hemen para kazanalım. Bütün derdimiz bu. Hemen para kazanalım.
Yok abi öyle, öyle bir şey yok Metin abi ya.
Yok kardeşim, yok. Yok.
Ya Metin abi arsa alıyoruz, ev alıyoruz, satıyoruz mu abi?
Onları satmıyoruz diye baştan beri de anlatıyoruz ama Mustafa abi bak grafiklere bak, tam on yıllık bir grafiklere bak. İnanamazsın on yıllıklarda bak. on yıllıklarda inanamazsın. yedi yıl böyle gelmiş abi, hiç kıpırdamamış. Ama son üç yıla bakıyorsun. Hepsi buralarda abi. Hepsi zirvelerde.
Dediğin gibi kimde var ise kimse de yok.
Kimse de yok. Kimse de yok. Olsaydı bizde olurdu abi. Olsaydı bizde olurdu.
Evet. Ya.
Bakıyorum bütün hisseler benim hisselerim. Hepsi uçmuş gitmiş. Ama ben para kazanamamışım.
Demek ki Metin abi olmuş.
Hepsi yapmış ya. Hepsi yapmış istisnasız.
Olmuş, gene de olacak.
Yine olacak abi.
Hani bir laf var. Yaptıklarım yapacaklarım teminatıdır diye bir laf var ya Metin abi.
Bu kadar basit.
Bence bu da o yani.
Bu borsada yaptıklarını yapacaklarının teminatı abi. Ama sadece bizde değil ki, anlatıyorum abi.
Tabii abi.
Altının grafiğine bak. Doların grafiğine bak. Borsanın grafiğine bak. Hep yukarı gitmiştir abi. Hep yukarı gitmiştir.
Hepsi yukarı abi. Aşağı giden bir şey yok abi.
Yok. Düzeltme yapacak. Çok sert düzeltmeler de yapacak.
Aynen abi.
Ama yön yukarı abi.
Ya önemli olan bugünlerde psikolojimize sağlam.
Hmm, işte motive motive. Aynen öyle.
Yani.
Motivasyon olsun. Anlatıyoruz burada. Yani niçin anlatıyoruz Mustafa abi?
Ya biz buraya geliyoruz, sen mesela geliyorsun, çay içiyoruz, kahve içiyoruz, yemek yiyoruz. Hep birbirimizi
Şu ya
yani bir moral veriyoruz.
motive ediyor, motive ediyoruz. Çok zor değil ki. Bak anlatıyoruz. Kaç? altmış beş video oldu. altmış üç, altmış dört video oldu. Abi aynı şeyleri konuşuyoruz. Konuşacak başka bir şey yok ki.
Yok başka abi.
Artmacı arkadaş geldi, tamam mı? Asker arkadaşım geldi artmacı. İşte dedi ya video falan çekiyormuş, abone olayım, abone falan oldu.
E işte ne anlatıyorsun? Ya dedim ki hep aynı şeyi anlatıyorum. Hep aynı şeyi anlatıyorum.
Aynı şey.
Farklı bir şey anlatmıyorum.
Evet. Hayır.
Dedim ki sen ne iş yapıyorsun? Dedik ben su arıtmacı yap su arıtma işi yapıyorum. Tamam dedim. Bana altmış beş video. Anlatabilir misin su arıtma cihazını altmış beş video boyunca? Abi de niye anlatayım işte bak bunu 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 yaptım. E yarın tekrar aynı şeyi anlatmak zorundasın.
Bu da aynı.
Bu da aynı.
Evet.
Bu da aynı abi.
Doğru.
Ama buradaki diyor mesela buradaki olay motivasyon, öteki, ötekinde motive edecek bir şey yok. Ötekini anlatıyorsun tamam zaten öğrendim diyorsun onu.
Evet evet.
Bunu öğrenecek bir şey değil abi bu. Bu öğrenilecek bir şey değil.
Ya mesela vallahi zevkli de oluyor ya. Bakıyorsun mesela alıyorsun çıkıyor. Alıyorsun düşüyor. Yani heyecan oluyor ya.
Heyecan oluyor da bak beni esas heyecanlandıran şey samimi söylüyorum sana Mustafa. Bizde daha önce böyle değildi bende. Bende böyle değildi. Ben daha önce ben de oyun gözüyle bakıyordum. Bak ben de oyun gözüyle bakıyordum. Ben şirketin değerini bilmiyordum abi. Ben şirketin değerini bilmiyordum. En büyük sıkıntım buydu benim. Ama şimdi öyle değil. Ben şirkete ortağım kardeşim. Bak hani şey diyorlar.
Evet abi doğru.
Şirkete ortak olunmaz diyorlar, tamam mı? Yani şirkete aşık olunmaz diyorlar. Kardeşim ben şirket ortağım. Ben kendi adıma söylüyorum.
Evet doğru.
Bu benim fikrim.
Ya Metin abi onlar kazansın biz de kazanalım.
Ya zaten kazanacak. Ben ne diyorum sana Mustafa abi? Eğer düzgün şirketi seçtiysen, eğer şirketin ne olduğunu biliyorsan kazalar olmayacak mı, yol kazaları olacak.
Tabii abi.
Megap'ta olduğu gibi yol kazaları olacak. Üç kere teşvik al.
Oldu abi.
Bedelsiz yap. Nerede şey bedelli yap. Nerede kardeşim para ya? Sormazlar mı adama?
Evet evet.
Bunlar olacak ama.
Ya yüzde yüz olacak Metin abi.
Valla sana bağırıyor, bağırıyormuş gibi oluyor Mustafa. Ben şimdi, şimdi hissettim diyorum ki ben Mustafa abiye niye bağırıyorum? Valla kusura bakma Mustafa abi. Yani <laughs>
Metin abi bir tane yabancı bir müşteri var. Yani yabancı bir isteyen varmış.
dinleyici mi? Ee,
Kadın diyormuş kocasına.
doğru hatırladım şimdi. <laughs> Ne bağırıyor bu diyormuş.
Ya diyor.
<laughs> Olacak ama Mustafa abi ya.
Abi heyecan heyecan.
Heyecan heyecan. Bu heyecan olmadıktan sonra hiçbir anlamı yok ki abi ya.
Hadi abi biz sevdiğimiz bir şey yapıyoruz Metin abi.
Aa, şey dinledim yine. Diyor ki bu bilmiyorum daha önce söyledim mi? Matematik ne kadar diyor işliyor borsada? İşte grafikler falan filan işte her şeyi öğrendim diyorsun ya. Her şeyi biliyorum kardeşim. Matematiği, matematik olayını çözdüm. Diyor psikoloji ne kadar diyor, ne kadar etkiliyor bu şeyde. Bu borsa ne kadar etkili psikoloji diye soruyor. Adam diyor ki bak yüzde yüz matematiği çözdün tamam mı? Eğer diyor psikoloji yoksa hiçbir şey ifade etmiyor diyor. Psikoloji diyor sıfır. Bak psikoloji sıfır. Yani psikoloji yönetemiyorsun. Psikoloji sıfır. Matematik yüzde yüz. Çarptığın zaman sıfır çıkıyor abi. Sıfır ile neyi çarparsan çarp sıfır çıkıyor diyor.
Bir olursa
Bir olursa diyor bir şey anlam ifade ediyor artık.
hem psikoloji.
Anladın mı? Heh.
Ya.
Bir ile çarptığın zaman karşına bir şey çıkıyor. Sonuç çıkıyor. Öteki türlü sıfır abicim.
Evet evet. Tabii.
O yüzden psikoloji diye söylüyoruz. O yüzden motivasyon diye söylüyoruz.
Metin abi psikoloji çok önemli ya.
Telefoncu Sinan bana şey yapıyor. Abi diyor borsa diyor işte şuraya gelecekmiş diyor. Mesaj atmış bana. Dedim kardeşim ben buradayım tamam ben, ben borsadayım. Sen çıkabilirsin istiyorsan çık.
O çıkacağı için değil ama onu etkiliyor. Ben anlıyorum onu etkilediğini.
Etkiliyor abi, etkiliyor.
Onu etkilendiğini ben anlıyorum.
Ya işte Metin abi herkese inanmamak lazım. Herkese dinlememek lazım.
Ben de ne diyorum kardeşim? Bak ben de izliyorum, tamam, ben de izlemeye devam ediyorum. Ama bakıyorum ki adam mıy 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 bana olumsuz bir şey anlatmaya çalışıyor, böyle yapıyorum. At, at, at abicim, at.
Hemen kapat abi kapat.
At abicim.
Kapat gitsin abi ya.
Yine söylüyorum. Yani yorum yapanlar için söylüyorum. Tamam, yorum yapıyor adam. Kardeşim yorum yap bana, bana yorum yapma. Olumsuz yorum yapma bana.
Evet abi.
Beğenmiyorsan yapma kardeşim. Yorum yapma, git.
Yapma doğru.
Git başka bir platformda başka bir şey yap. Bana yapma. Ben istemiyorum.
Ya Metin abi biz sadece burada sohbet ediyoruz, muhabbet ediyoruz.
Sohbet ediyoruz abi. Ben de söylüyorum sana, biz birbirimizi, birbirimizi motive ediyoruz abi. Karşı tarafı da motive etmeye çalışıyoruz.
Evet aynen.
Diyor ki umut satma millete.
Onlar da evet aynen.
Ne yapayım kardeşim? Olumsuz mu konuşayım? Karabasan mı yapayım adama?
Doğru. Evet abi.
He? Satın hisselerinizi satın mı diyeyim abi? Onu mu bekliyorsun? Yok kardeşim, öyle bir dünya. Sahip çıkın hisselerinize.
Yok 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 abi. Tabii kesinlikle Metin abi.
Sarılın sarılın, sıkı sıkıya sarılın.
Aynen aynen Metin abi aynen.
Bizi dinleyen için söylüyorum. Dinlemeyen, beğenmeyen değil. Dinlemesin kardeşim. Zorla dinletmiyoruz kimseye.
Aynen.
Üç kişi dinliyorsa üç kişi dinlesin. Yüz bin kişi dinliyorsa yüz bin kişi dinlesin. Ben bu, ben bu dediklerden şaşmayacağım abicim.
Doğru doğru abi doğru.
Bak söylüyorum sana. Bak en önemli şey ne biliyor musun? Hayattaki en önemli şeyi söylüyorum sana Mustafa abi. Unutmayacağım bu defa yalnız. Geçen de unuttuğum gibi unutmayacağım abi. Hayattaki en önemli şey ne biliyor musun? Parayı kaybedersin diyor. Hiçbir şey kaybetmezsin diyor. Sağlığını kaybedersin diyor, bir şey kaybedersin diyor.
Evet.
Ama diyor karakterini kaybedersen her şeyini kaybedersin abi.
Evet evet evet.
Burada karakter meselesi, anlatabiliyor muyum?
Doğru doğru doğru.
Karakterini kaybetme kardeşim.
Karakter çok önemli Metin abi ya.
Karakter çok önemli abi. Yani bugün böyle yarın öyle konuşuyorsan o iş olmaz.
Yok yok Metin abi.
Olmaz.
Biz her zaman söylüyoruz. Satmayalım. Biriktirelim.
Ama yine söylüyorum bak, benim de canım sıkıldı oluyor abi. Ben de insanım. Benim de canım sıkıldı.
Oluyor.
Senin de canın sıkıldı olacak.
Oluyor.
Olacak. Yine olacak. Ama böyle sürekli olumsuz, sürekli biz yandık bittik, ne olacak bu böyle, ne olacak böyle dersen bu iş zaten olmaz abi.
Vallahi Metin abi ben sana bir gün de bir gün demedim değil mi? Öyle bir şey abi.
Demedim ben, dedim demiyorum. Ama moralin bozulacağı zamanlar gelecek diye söylüyorum abi.
Vallahi demedim. Aynen. Evet evet. Ama ne olacağını biliyoruz yani Metin abi.
Mustafa arayanlar var.
Tamam abi.
Güzel bir yayın oldu. Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Sağ ol Metin abicim teşekkürler.
Dinleyicilere de teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.